Ne aldın?
Ben bir şey almadım. Sen bana almışsın, o belli. Ben bir şey almadığımı çok iyi biliyorsun yani.
Ben almadım, benim haberim yok.
Sen almamış olamazsın, ben de hiçbir şey almadım. Bu senin işin. Abi saçmalama ya. Harbiden ya, nasıl ya? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Nasıl çıkartacağım ki bunu? Kesmem lazım. Oğlum hakikaten Millennium Falcon. <laughs> Nasıl ya? Bunu aldın yani. Abi niye aldım ya? Var ya kalkmıyor yerinden. Aa, aa. Ya nasıl ya? Sen ciddisin ya. Oha ya. Ama nasıl dedim girerken? Bu kutunun tek ebatının ne olduğunu biliyorum diye. Aa, deli mi deli? Nasıl sen almadın ya? Aa, abi. E hani anlaşmıştık?
Ne anlaşmış?
E dedim ya ben sana hani artık figür almıyorum. Hoş bunu ben almamış <laughs> oluyorum yani teknik olarak da. Abi ne yaptın ya? Resmen sonunda Millennium Falcon'u aldım ya. Hadi.
Karta yazdın ya, ondan oldu o. Evren yolladı sana.
Şunu açana kadar yoruldum. Nasıl yapacağım ben ya? Abi var ya acayip bir şey. Yalnız ilk girince var ya şey yaptım ya. Dedim ki bu kesin şey. Yok bu.